Geldi. Hoş geldin Miranda. Arkadaşlar karpuz patlayıcı patlamadı.
Kanka hadi. Patlayacak bu.
Kanka.
Kurtuldum kurtuldum kurtuldum, gel buraya.
Yok, kurtuldum diye bir şey yok. Kurtuldum diye bir şey yok.
Kurtuldum, gelmedi sap. Gel gel gel, patlayacak bu.
Yağız, Yağız.
Kanka dur.
Sallama sallama, patlayacak bu, gel.
Dur dur dur. Elim sıkıştı.
Kanka dur.
Elim sıkıştı kanka,
Durur musun?
Bırak kanka.
elim sıkıştı. Elim sıkıştı. Yetkin elim sıkıştı.
Tutmuyorum, çek ellerini.
Berkcan.
Yasin Fisher sub oldu.
Elim sıkıştı.
Çek ellerini.
Elim sıkıştı.
Yasin sab olma. Çek ellerini.
Kanka elim sıkıştı. Çıkmıyor.
Yasin 10 sub hediye et lan.
Kanka yalan. Yağız. Yağız. Hadi ya.
Yağız patlamasın o. Yağız.
Kanka elim çok...
Bıraksa patlayacak. Ya üçkağıtçılık yapıyor.
Kanka bir şey diyeceğim. Yetkin şu an oyunda 1 dakika ceza aldı. Deney saatinde 1 dakika elini kullanamayacak.
Tamam.
Konseptimizin yeni kuralı.
Tamam, buna da okey.
Ağzıyla takabilir. Ağzıyla takabilir. Ağzıyla takabilir istiyorsa.
Kanka ses çıkıyor.
Patlayacak bu kanka. Ben ellemesem de bu patlayacak. 200 sabda olmadı, kesmiyorum kaşlarımı.
Demo Dog sub oldu. Hoş geldin. Hoş geldin Demo. Arkadaşlar. Tamam, Yetkin'in 1 dakika cezası var arkadaşlar.
Ya çok garip sesler çıkartıyor bu ya.
Bir dakikada olmadı mı?
Bir dakika dolmadı.
Ne kadar kaldı?
Aga o Mars'ta geçen 1 dakika. Haberin olsun.
Ya hadi ya. Of.
Yani dünya saatiyle 7 dakika time out yedin.
Oğlum hadi ya. Berkcan. Saçmalama.
Yetkin bak chat diyor ki çok ağladım.
Bir şey söyleyeceğim. Onlara ne ya? Onların kaşını keselim, onlar az ağlasın o zaman. Bu neymiş amına koyayım? Chat diyor ki, chat diyor ki. Truman Show'da mıyız biz?
Evet.
200 sub olsun o zaman. Gel. Bir dakika bitti.
Tamam. Patlayana kadar mı? Patladıktan sonra da yayında.
Patlayana kadar 200 olursa keserim. Patladıktan sonra yayında 250 olursa. Yok abi öyle. Mantıklı deal'lar.
Kafa!
Kanka. Kanka.
Ah, kafama bırakayım.
Oğlum. Senin kafana nasıl geldi? Bana da geldi.
Lan benim kafama nasıl ne geldi?
Kanka kafama direkt düştü. Aa!
Kafama geldi lan karpuz.
Oğlum kafana ne geldi senin?
Kanka benim kafamı bir dakika klibi izlemek istiyorum.
Kanka benim kafama direkt üst parçası
Anlayamadım.
Beni Allah koruyor Allah.
düştü. Senin kafana ne geldi oğlum? Direkt benim kafama...
Benim kafama bak bir dakika bakayım.
Baksana.
Hadi gene iyiyim ben.
Bir dakika şeyde izleyelim.
Buraya getir.
Hayır hayır hayır. Nasıl yani?
Böyle.
Diğer ekranı yok mu?
Bakalım klibe.
Biraz daha küçültmen lazım.
Evet. Benim kafama bayağı sert bir şey geldi kanka. Aynı zamanda ne olduğunu da anlamadım açık.
Kanka hala ağrıyor sırtım. Omzumun üstüne düştü direkt.
Kanka bakıyoruz.
Keserim patladıktan sonra yayında 250 olursa. Yok abi öyle. Mantıklı deal'lar.
Ne gelmiş senin kafana? Bütün hepsi bende.
Oğlum çok iyi patlamış. Çok iyi patlamış.
Bak.
Hayır, benim kafama bir şey geldi kanka.
Dur dur.
Şarapnel geldi.
Şarapnel parçası geldi.
Sana lastikler geldi oğlum.
Devam ettir. Devam et. 5 saniye zaten.
Bak bu. <laughs>
<laughs> Harbi gelmiş.
Ben lastiklerden crit yedim. Hayır, bir de çok sert geliyor bak. <laughs> Lastikler ya. Lastikler bana crit hasar vurdu.
Oğlum yetkinin kaçları gidecekti. Patlattık, ikimize hasar geldi. Yetkine hiçbir şey olmadı. Köşeden izledi bak.
<laughs> Yetkin.
Burayı al şuraya.
Yetkin kesmiyor.
Yetkin kesmiyor.
Burayı şuraya al da chat'i görelim.
Tamam kanka, alacağım, sakin olur musun?